Ben sana anlatayım. Şimdi batarya ön çalıştırabilmek için bataryadan enerji vermen lazım. Bu bizim marşımız.
Tamam.
Daha sonra şu fuel pump'ımız. Önce biraz fuel pump'ı çalıştıracağız. Biraz yakıt gelsin diye. Gaz kolumuz. Mixture. Mixture full ileride olacak. Yani şöyle geride olmayacak. Zengin bir karışım yapacağız. Şunu bir bölü sekizi kadar iteceğiz. Şöyle hafiften.
Tamam.
Sonra şuradan deviri takip edeceğiz. bin beş yüz deviri geçmeyeceğiz.
R P M. Tamam hocam.
Tamam mı? Şimdi aç bataryayı.
Açtım.
Ee, yo yo şey ver. Biraz pompayı çalıştır. Kapat. Bir daha çalıştır. Kapat. Şimdi gazı bir bölü sekiz kadar it. Tamam. Çok ittin. Tamam. Bas şimdi. Ateş diyeceksin ama. Unutma.
En sona mı getireceğim?
Bota left'e getir. Şimdi ateş hazır da Berkay'a.
Ateş hazır.
Başla.
Yok.
Kapat. Şimdi biraz daha şey pompayı çalıştır. Çalıştır. Kapat. Bekle. Tekrar çalıştır. Kapat. Şimdi bas. Ateş. Bırak. Tamam. Şimdi R P M beş yüzde biraz hafif gaz ver.
Tamam.
Biraz daha. Şimdi devre geldi. Şimdi devri buradan takip ediyoruz.
Evet hocam.
Yakıt akışı burada.
Yağ göstergemiz
Yağ göstergesi burada. Fuel, oil temp, oil pressure, oil pressure iyi, sıcaklık iyi.
kalktı mı?
Fuel zaten boş gösteriyor.
Tamam.
Amper iyi. Şu anda bilgisayarın biraz daha ama dediğim gibi bin beş yüzü geçmiyor.
Tamam, biraz daha yüklenelim mi?
Şimdi stop etmek için gazı full çek. O kendi kendine kapatacak. Şimdi de çekiyoruz.
Tamam mı hocam?